Bugün de sebzelerin renk cümbüşü eşliğinde bir giriş olsun. Herkese merhabalar değerli takipçilerim. Malumunuz mevsim sonbahar. Turşu hazırlıkları hemen hemen her evde başlamıştır. Bugün bu başlangıçlarınıza bazı püf noktalarımla bir katkı da benden olur inşallah. Turşunun ilk aşaması sebzelerin iyice temizlenmesinden başlar. Salatalıkların, acurların, keleklerin dış kısımları tırtıklıdır. İyice temizlenmeleri gerekiyor ki turşularımızda herhangi bir bakteri oluşumuna zemin hazırlamasın. Ben kullanılmamış bulaşık süngerinin yeşil kısmıyla her bir sebzemizi ovarak yıkadım. Tertemiz oldular. Gerçekten bu yöntem çok iyi. Sizlere de öneririm. Şu kısımlarında toprak parçaları falan kalıyor ya, sünger iyice temizlenmesini sağlıyor araların. Temizlik tamam. Şimdi bütün malzemelerimiz 1 litrelik kavanozda yolculuğa hazırlar. Öyleyse başlayalım mı? Bir dilim kelek, bir dilim kapya biber olacak şekilde kavanozun yarısına kadar doldurdum. Görsel olarak güzel oldu ama kapya biberlerim yetersiz olduğu için işlemi diğer kavanozlarda uygulayamadım. Sizlere de fikir olması açısından bir kavanozun süslemesinin de yeterli olacağını düşünüyorum. Karpuz dilimlerini andıran bir sonuç ortaya çıktı.
Ev yapımı sirke kullandığım için her kavanoz için yarımşar çay bardağı sirke kullandım. Sizler üzüm ya da elma sirkesi kullanacaksanız 1 litrelik kavanozlar için birer çay bardağı kullanabilirsiniz.
Turşu hazırlığımızı 10 gün öncesinden başlatmıştım. Paylaşmak açısından bekledim. Turşuda en çok korkulan kornişonların, keleklerin yumuşamasıdır. Bakın oldukça dipdiri, gayet de güzel gözüküyor. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayalım. Başka bir günde yeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.